Burası bayağı tepe bir yer böyle.
Tepe.
Manzara olarak baktığımız zaman tepe bir yer.
Evet. Ondan da yani yazın esinti olsun diye burayı seçtik.
Sütteki yağ oranın protein kuru madde oranı nedir?
3.50, 3.50, 3.80 değişken oluyor sılajla beraber.
3.50.
Burada aslında bir ekip çalışması var.
Evet.
Ve biz yaklaşık olarak tabii bir sene oldu mu Zühtü Bey?
Mayıs'ta bir sene olacak.
Mayıs'ta bir sene olacak. İşte bir senenin sonunda aslında biz bu rakamları gördük. Tabii gelecek sene bizim burada hedefimiz daha yüksek. Şampiyonlar manuel biraz zor sağlar. Yaklaşık 60 lira 70 lira süren inekler var.
Eller mahvolur.
Hani eller mahvolur yani, eller pek dayanmaz.
Sağmaya kalktı mı? Eller mahvolur.
Evet.
Ama yani tebrik ediyorum. Çok güzel bir aile. Böyle torunlar, gelinler, evlatlar, herkes bir arada.
Evet. <laughs>
Dağlar, manzara muhteşem. Şu anda Tire'deyiz ve butik bir çiftlikteyiz. Dostlar herkese selam. Çekimlerimiz, büyükbaşla ilgili çekimlerimiz devam ediyor. Yine başarılı çiftliklerden birine geldik. Orta ölçekli dediğimiz başarılı bir abimizle beraber sohbet edeceğiz. Benden büyük yaşı, oldukça büyük ama çok zevkle bu işi yapıyor.
Yukarıdan çekelim abi.
Ve şöyle söyleyeyim size, yaklaşık 100 başlık, yani anaç olarak 100 başlık bir Holstein çiftliğine geldik. Burayı dolaşacağız, kendisinden bilgiler edineceğiz. Ama programa başlamadan önce abone olmayı unutmayın lütfen. Ve bildirimi açın. Eğer beğeniyorsanız videoları beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Aynı zamanda mutlaka mesajlarınızı bekliyorum. Her mesaja yazı yazmaya çalışıyorum. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Hadi gelin şimdi bu abimizle tanışalım.
Merhaba Zühtü.
Zühtü abi, soyadı ne Zühtü abi?
Zühtü Sezgin.
Zühtü Sezgin abimizle beraberiz. Kaç yaşındayız Zühtü abi?
1952, 72,
1952 maşallah. 72 yaşında ama çok başarılı. Niye başarılı biliyor musunuz? Süt ortalaman kaç? Günlük süt ortalaması?
40.
40 litre süt alıyor. Bakın 40 litre süt ortalamasına sahip. Bunda da tabii ki yaptığı çalışma ve uzman firma Rasyolife'la beraber çalışıyor. Bu arada Baltaş küpe, Galkotex çadırları ve Rasyolife'ın böyle size küçük çam sakızı çoban armağanı hediyesi var. Bunları artık kahve içerken, çay içerken kullanırsınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Benim sponsorlarım.
Sağ olun.
Şimdi Zühtü abi nereden başlayacağız?
Nereden başlayalım? Hayvanların içinden başlayalım.
Buradan hayvanlardan başlayalım.
Ondan sonra yukarı çıkalım. Oradan tepeden şey yapalım.
Tamam, tamam olur. Sen bize istediğin gibi anlat. Ben de sana sorular soracağım. 40 litre ortalamadasın.
Evet.
Çok iyi.
Peki bu 40 litre ortalamaya nasıl geldin?
Nasıl geldik? Biz Rasyolife ile başlamadan evveli 27-28'di süt ortalamamız. Rasyolife başladık. Birer birer böyle yükselmeye başladı. Gün gün yükselmeye başladı ve en son şu anda 40 litreye ulaştık. Çok, yani çok güzel yani.
Ya ben bir şey soracağım. Şimdi Rasyolife, Rasyolife diyoruz da ne verdi de size bunu başardınız? Yani ne var? Sihirli böyle değnek mi var bu Rasyo Life'da?
Yani yedirdiğimiz yemlerden, <laughs> yemler, tabii yemlerden.
Yemlerden. Rasyonunuzu da mı onlar yapıyor?
Tabii rasyonları onlar yapıyor, hazırlıyorlar.
Ve %100 uyuyor musunuz bu programa?
Biz de gram gramını uyuyoruz yani hepsinde söylediklerine.
Bayağı büyük bir kadroları var Rasyo Life'ın. Bu arada söyleyelim.
Evet.
Profesör Doktor Armağan Hayırlı, Profesör Doktor Mehmet Cengiz, veteriner hekim Talat Aydın var ve Uğur var. Veteriner hekim Uğur var. O sizinle koordine ediyor. Korkunç bir kadro var anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani bu kadro, yani şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela Armağan Hayırlı hocamız Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde kendisi Brown Üniversitesi tarafından yapılan araştırmada dünyada ilk 200'e girmiş birisi.
Tanıştık onlarla. Evet.
Çok değerli bir insan. Demek ki bu işte onların yapmış olduğu çalışmalar neticesinde sihirli değnek değiyor.
Evet, <laughs> tabii.
<laughs> Ben öyle diyorum. Evet, şimdi
Burası, bızağlar, burası sağmallar.
buzağlarımız var. Sağmallar. Önce böyle mi gidelim, buzağları mı görelim sonra?
Böyle gidelim, böyle buradan doğru yukarı çıkalım biz oradan.
Ha, döneceğiz. Tamam. Yer çok güzel. Harika. Hayvanlar rahat. Yemleme geniş.
Evet.
Zühtü abi sen kuyrukları kesmemişsin.
Kesmiyoruz.
Niye kesmedin?
Ne bileyim böyle şeyde,
Ama daha temiz duruyor hayvanlar kuyruğu sanki kesince, değil mi?
böyle sinekler sallarken herhalde öyle fırça gibi bir şey yaptık.
Evet, sineklerden de koruyor. Doğru, o da var. Şimdi burada bütün sağılan, iki tarafta da sağılan hayvanlar mı var?
Yok, yalnız sağmallar burada. Burası şuradan başlıyor bu.
Burası kurular.
Bunlar ağır gebeler, şunlar.
Ağır gebeler bunlar.
Evet. Burası gebe, kuru dönemde duran gebe.
Kuru dönemde yani son 60 gününe girmiş hayvanlar.
Evet. Evet. Bu padak şey yani.
Bu tarafta sağmallar duruyor.
Evet. En ileride orada şeyler var. Boğaltı düğüler, tohumlananlar böyle geliyor bu tarafa doğru.
Sende bir tane de kırmızı Holstein var.
Bu yurt dışından gelirken bunun annesini bir tane getirdik.
Ha.
Bunlar ekiz oldu. Biri burada, biri burada karşıda.
Ha, iki tane kırmızı Holstein'ım var yani.
Evet.
Bunlar hep yurt dışından mı geldi bu hayvanlar?
Yurt Slovakya'dan getirdik.
Peki Zühtü abi sen bu meslek babadan mı geliyor sana, sen mi başladın?
Ben köylü çocuğuyum ama benim meslek soğuk demirci, kaynakçı. Bu çatıları biz kendimiz yaptık yani.
Sen mi yaptın buraları hep? Süper.
Sonra müteahhitlik yaptık bir ara. Ondan sonra bu hayvancılığa döndük. Zaten seviyorduk hayvanı. Sevmezsen olmaz.
Kaç yaşında başladın bu hayvancılığa?
Ben 2015'te başladık bu işe.
Yani neredeyse 65 yaşında hayvancılığa başladın.
Evet ama sevdiğin zaman, severek yaptığın zaman bir yerlere ulaşıyorsun tabii.
Oluyor değil mi? Peki bu işten para kazanıyor musun?
Şu anda şey değil ama kazanıyoruz da Allah bereket versin, öyle çok değil yani. Yani bu, yani evet.
Çok değil ama kazanıyorsun en azından. Peki bu 40 litreye gelince kazancın yükselmedi mi?
Tabii yemler de artıyor ya. Yemler artıyor, maliyetler artıyor, mazot artıyor.
Evet.
Herkes her şey mazota bağlı, akaryakıt.
Peki mesela inek başı maliyetin ne kadar senin?
Yani şu anda yem maliyeti onu hesap etmedik de 300'ü geçti yani.
Yem maliyeti? 300 lira.
Evet.
Ama 40 litre süt alıyorsun.
Evet. Yani
40 litre süt aldığın zaman ne ediyor? 600 lira para ediyor. Yani 2'ye 1'e 1'e 2.
tabii bunun yanında şimdi bunun yanında şey kalmıyor yalnız. Veteriner gideri var, ilaç gideri var. Bunlar hep gider yani.
Evet tabii onlar da var. Onlar da devam ediyor.
Mazot gideri var. İkiden traktör çalışıyor devamlı şey yapıyor.
Kendi arazin var mı? Kaba yemi kendin mi şey yapıyorsun?
Kendi arazimiz yok. Şeyden dışarıdan alıyoruz genelde.
Her şeyi dışarıdan alıyorsun.
Geçen sene dışarıdan aldık. Bizim arazi var da sular gıt olduğundan randımanlı sılaj yetişmiyor yani.
2015'te bu işletmeyi, tesisi kurdun.
Evet. Evet.
Gübreyi ne yapıyorsun? Satabiliyor musunuz gübreyi?
Gübreye vidanjörle alıyorlardı bunları, o gaz fabrikası. Biyogaz fabrikaları alıyordu.
Alıyor.
Şimdi gelmiyor şu ara. Biz kendimiz de sıkıyoruz. Çiçekçilere vereceğiz yani. Evet.
Çiçekçilere vereceğim. Güzel. Onu kaça veriyorsun? Çuval hesabı mı, ton hesabı mı?
Yok yok, kamyonla alıp gidiyorlar yani.
Kamyon hesabı.
Yani gerçi vermedik daha da şimdi orayı yığıyoruz, istif ediyoruz.
Kaçtan veriyorsunuz? Çok güzel. Suyunu ne yapıyorsun? Suyunu salıyor musun arazilere?
Suyunu salıyoruz, bizim arazi aşağıya doğru gidiyor zaten. O köşeye doğru gidiyor. Bir de bizim orada sidik çukuru var. Sidik çukuru var.
Ha, orada biriktiriyorsun yani.
Yani orada biriktiriyoruz yani.
Çok güzel. Günde 3 sağım yapıyorsun.
Üç sağım yapıyoruz.
Kaç kişi çalışıyor bu işletmede?
Bu iki aile çalışıyor.
2 tane aile. Bir de sen de çalışıyorsun bir fiil.
Evet. Ha, biz de devamlı takipteyiz bak.
İşin içindesin yani.
Evet, işin içindeyiz.
Sütü nereye veriyorsunuz genelde?
Süte Balkan sütü veriyorduk da firmaya veriyorduk. Şimdi oraya devam ediyoruz yani.
Oraya devam ediyorsunuz süte.
Evet.
Sütle kendiniz herhangi bir şey yapıyor musunuz?
Yok, bir şey yapamıyoruz yani. Onu.
Erkek, siz dişi sperma mı kullanıyorsunuz genelde?
Düvelerde dişi spermi kullanıyoruz. Bir sefer deniyoruz, şansını, bir şans veriyoruz. Eğer tutmazsa normal spermi kullanıyoruz.
Anladım.
Yani Erkek buzağları da 3 ay sütten çıktıktan sonra satıyoruz onları, satıyoruz.
Satıyorsunuz.
Ya besleme, o apayrı bir iş yani.
Tutmuyorsunuz hiç o zaman. Evet. Kaça gidiyor erkek buzağlar?
Aşağı yukarı 35-40 civarında gidiyor.
35-40 bin lira civarında gidiyor.
Zaten devletin de şeysi o para yani.
Evet. Burası bayağı tepe bir yer böyle.
Tepe.
Manzara olarak baktığımız zaman tepe bir yer.
Evet. Ondan yani yazın esinti olsun diye burayı seçtik.
Çok güzel.
Düz arazide şey yapmasın yani.
Düz arazide daha zor olur. Sıcak olduğu için herhalde, değil mi?
Yukarı gidelim.
Yavaş yavaş o zaman bu tarafa gidelim, yukarı gidelim. Yukarıda neler var? Hayvan olarak.
Orası benim evim, orada oturuyorum.
Tamam.
Orada oturuyorum. Orada otururuz, birer çay içeriz. Yani.
Yok, çay içmeden önce tam şeyi, şu buzağlara falan da bir bakalım.
Buzağları çekelim. Orada boynuzu yakıyor onlar.
Ha.
Boynuz kesiyor.
Daha iyi. O, bakabiliriz yani.
Şeyle.
Boynuzları eritiyorsunuz. Ütüyle mi yakıyorsun?
Yani şeyle evet kesiyor da boynuzcu var.
Evet.
Kesiyor, yakıyor orayı yani.
Ha, boynuz eritme makineniz yok mu sizin?
Şey var da bu da şey yani bıçakla kesiyor. Yani kızgın demirle yakıyor.
Allah Allah.
Bir daha da bir şey olmuyor yani.
Enteresan, değişik.
Boynuzcu bu cellat gibi yani.
Ha.
Acım. Ben vardı makine, kendim kıyamıyorum yani o boynuzların orada şey.
Yok, boynuz küçükken daha bir haftalık 10 günlükken boynuz eritme ütüsü var.
Ha tamam. Var biliyorum, var elimizde yani.
Onunla alıyorsun kökünden. Onu kullanmıyor musun?
Ben şey yapamıyorum, kıyamıyorum, can acıyor diye.
Ha, <laughs> kıyamıyorsun. Evet. Peki döl tutma oranı nasıl? Onda da düzelme oldu mu bu yaptığın çalışma neticesinde?
Hiçbir sıkıntı yok döl tutma şeysinde. Sıkıntımız yok.
Her şey güzel.
Her şey yolunda Allah'a şükür yani.
Sütteki yağ oranın protein, kuru madde oranı nedir?
3.50, 3.50, 3.80 değişken oluyor sılajla beraber.
3,50. Evet. Evet. Burada buzağlarımız var.
Burada buzağlar.
Çok güzel. Burada buzağı bölümleri var. Çok sistematik yapmışım buzağı bölümlerini. Tahta üstünde sağlıklı.
Evet, ızgara üstünde.
Evet. Burada mama karışımı mı yapıyorsun?
Burada süde sağdıktan getirdiğimiz zaman burada 40 dereceye getiriyoruz.
Evet. Burada 40 dereceye getiriyorsun.
Süde 40 dereceye getiriyoruz. Kovalı süt kullanıyoruz.
Sütü mü mama mı? Süt mü kullanıyorsun? Mama kullanmıyorsun.
Mama kullanmıyoruz. Bunları mama makinesi aslında bu da.
Ha, ha.
Ama süde aynı sıcaklıkta verelim diye bunu da ısıtıyoruz yani.
Ha, ineklerin sütünden veriyorsun.
Evet.
Mama daha ucuza gelmiyor mu?
Çok ucuza gelmiyor yani. Çok ucuz değil yani.
Yani onun için süt kullanmayı tercih ediyorsun.
Evet.
Kaç gün kullanıyorsun sütü?
3 ay süt içiriyoruz yani.
3 ay içiriyorsunuz yani.
Evet.
Bayağı uzun bir zaman.
Evet, burası çok güzel olmuş böyle. Bölmeler çok güzel. Herhangi bir ishal gibi vakalar fazla yaşamıyorsundur herhalde.
Yok şu anda yok, Allah'a şükür yani, iyi yani gidişat.
Burada da 3 aylık, 2 aylık buzağlarımız var herhalde.
Bu sütten çıktıktan sonra buraya koyuyoruz.
Sütten çıktı da.
Burada alaşıyorlar birbirlerine. Ondan sonra erkekleri çıkarıyoruz. Dişiler böyle gidiyor yani o tarafa doğru. Şimdi dişiler orada bak.
Çok güzel.
3 bölüm yani. O dişiler orada şimdi bahçe kısmında geziyorlar.
Burada geziyorlar.
Ondan sonra bunlar şimdi bunlar şey olduktan sonra ileri padonu ilerisine atıyoruz.
Evet.
Orada tohumlama şeysine getiriyoruz.
Kaç aylıkken tohumluyorsun?
13 aylıkken tohumlama başlıyoruz yani.
Buraya da bakalım mı böyle bir? 13 aylıkken.
Evet.
Çok güzel. Kaç kiloda aşağı yukarı?
Şunlar mesela bak aşağı yukarı 9-10 aylık bunlar yani.
Evet. Bunlar daha hazır değil.
Ha, değil daha küçük yani.
Güzel. Çok güzel. Sistem oturmuş.
Yani bu şekilde böyle devam ediyoruz yani.
Seviyor musun bu işi?
He?
Zühtü abi seviyorsun.
Sevmesek zaten yapamazsın bu işi yani.
Hayatta yapılmaz değil mi?
Evet. Buyurun yukarı çıkalım şöyle.
Buradan mı çıkacağız?
Uğur gel gel. Gel buradan da çıkalım.
Evet. Burada da ağaçların var senin.
Burada asmılar var. Üzüm var yani.
Üzümler var herhalde.
Evet.
Bunlar ne üzümü oluyor?
Bunlar çekirdeksiz, siyah çekirdeksiz.
Siyah çekirdeksiz üzümler.
Erkenci bunlar ya.
Evet, evet. Peki burada yaşıyorsun tamamen değil mi?
Evet, devamlı burada yaşıyorum yani. Zaten işin başında olmadı, olmuyor.
Olmadı mı olmaz. İşin başında olmadın mı, takip etmedin mi olmuyor.
Şimdi burada ağır gebele var. 3-4 tane düve var burada.
He.
Bunları gece kalkıp bakıyorum yani, el fenerine bakmak zorundasın.
Doğuracak mı? He.
Evet.
Sen bizzat takip ediyorsun yani.
Ya işçiler de bakıyor da biz de bakıyoruz buradan tepeden.
Buradan güzel gözüküyor zaten böyle bakınca.
Evet, şöyle bakınca
Burada ağır gebeler burada değil mi?
evet ağır gebeler bunlar bak.
He.
Bunlar bugünlük yarınlık doğuracaklar yani.
Bugün yarın doğuracaklar yani.
Evet.
Çok güzel. Burası çok harika bir manzara ya.
Evet.
Genel anlamda. Bizi getirdin hayvanların yanından bu tarafa getirdik. Burada oturacağız herhalde.
Tabii oturacağız, onun için getirdim.
Oturup burada o zaman sohbete devam edelim.
Evet.
Bu arada Rasyolife'ın teknik müdürü de burada. Kendisinden de biraz bilgi alalım. Neler yaptınız bu çiftlikte? Uğur Bey, Rasyolife'ın teknik müdürü. Şimdi Zühtü abimiz sağ olsun bizi dolaştırdı.
Şurayı buraya.
Ve bazı merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Zühtü abi seni böyle alalım.
Tamam.
Ben sana vereyim bunu. Sen bize burada yaptığınız çalışmayla ilgili, şimdi Zühtü abi diyor ki ben dedim ki ya sihirli değnek mi var? 29 litrelerden 40 litreye nasıl çıktınız? Burada ciddi bir başarı var. Evet. Kaç ayda çıktınız? Ne zaman çıktınız? Ne zaman başladınız? Biraz bilgi verir misiniz?
Şimdi tabii 40 litre gibi rakamlar dediğimizde bu bir süreç işi. Yani öyle bugünden yarın olacak işler değil.
Evet.
Şimdi biz ilk işletmeyi bir ziyaret ettik. İşletmenin bir kuş bakışı fotoğrafını çektik. Yani işletmede kaç adet sağmal var, SGS ortalaması nedir, işte kuru nem nasıl yönetiliyor, düveler nasıl, gelişimleri nasıl, ilk tohumlama yaşları kaç gibi genel verileri aldık. Ve bu veriler üzerine de kendi protein konsantremizle ve kendi premixlerimizle, ham maddelerimizle, yani proteini biz yöneterek, premixleri biz yöneterek rasyonlar hazırladık. Ve bu rasyonları da birebir Zühtü Bey'le beraber takibini yaptık. Tabii bu sadece rasyon takibi olarak kalmadı. Ama aynı zamanda biz hani burada üremeyi de, yani management kısmını da takip ettik. Yani kuru nem yönetimi kısmını da takip ettik. İşte tabii burada bir başarılı ekip arkadaşları da var, veteriner hekimler. Onlar da tabii hani hayvanlar ne zaman kuruya ayrılacaklar, kurudan protokollerin takipleridir, işte doğum lohusa protokollerin takipleridir.
Evet.
Onları da mesela arkadaşlar yürüttü. Burada aslında bir ekip çalışması var.
Evet. Şöyle geçeyim.
Ve biz yaklaşık olarak tabii bir sene oldu mu Zühtü Bey?
Mayıs'ta bir sene olacak.
Mayıs'ta bir sene olacak. İşte bir senenin sonunda aslında biz bu rakamları gördük. Tabii gelecek sene bizim burada hedefimiz daha yüksek. Yani gelecek sene artık
İnşallah.
İnşallah.
43 litre gibi bir hedef burada belirledik. İnşallah oralara da ulaşacağız.
Ama burada sürü takip sistemi yok değil mi?
Var aslında, biz kullanmıyoruz. Burada sürü şey var, sürü takip sistemi var. Her şeysine o şeylerin
El terminali var.
bu sağımdaki sütlerine ne zaman doğuracaklarını hepsinde şey yapıyor da şu anda padametreler şey oldu. Ayakta padametreler var. Onlar pilleri bitti bazılarının. Onları değiştireceğiz. Yani yeniden takacağız yani.
Yeniden takacaksınız yani.
O zaman
Revize edeceksiniz. Peki şimdi sürü takip sistemi çalışmayınca zorlanmıyor musun?
yok göz bir şey buradan zaten devamlı görürüz hangisi borsak ne belli.
Manzara da güzel ya şimdi.
Manzara güzel.
Evet tabii.
Buradan oturarak baktım. Şöyle arkaya bakarsak hayvanlar gözüküyor buradan.
Evet.
Çok rahat buradan görüyoruz diyorsun değil mi?
Evet. Bir de çoban da bakıyor yani şeyde zaten hemen süt azaldığı zaman bir inek normal süt veren inek sütü kesi azaldıysa o gün kızgın olduğunu o takip ediyor yani. Öyle evet.
Biliyor. Hemen suni tohumlama veteriner hekimleriniz var.
Onlara şey takip ediyoruz.
Onlar geliyor.
Onlar geliyorlar sabah veya akşam tohumlama yapılıyor. Ama sürü yönetimde şey var. Saatini dahi veriyor yani. Yani Gece 12'de tohumlumu yapacaksın bu ineği diyor.
Ha.
Yani hepsini söylüyor.
Ha, saatini veriyor. Sürü yönetim sistemi değil mi?
Saatini veriyor. Yani şu diyor, şu numaralı inek kızgınlığı geldi. Şu saat uygun saati diye söylüyor.
O işte sana en ideal zamanını söylüyor.
Evet işte.
Çünkü sen gözle gördüğün zaman evet bu hayvan boğasak 12 saat sonra boğaya tutalım diyorsun.
Evet.
Eskiden mecburi öyle yapıyorduk. Ama acaba 12 saat sonra mı, 15 saat sonra mı, 17 saat sonra mı, 8 saat sonra mı ideal zamanlamayı sürü takip sistemi olmadığı zaman göremiyorsun.
Tabii.
Evet tabii.
Değil mi?
Tabii.
Yani
Mesela sabahtan borsak gördüğün zaman akşamın tohumlanıyor. Akşam olursa gördüğün zaman sabaha geliyorlar ama öbürkü saat saatini veriyor.
Hatta şimdi sistem artık daha da gelişmiş. Yani dişi tohumlamasına kadar, yani dişi tohum saatine kadar veren sistemler de var.
sistemler var yani.
Evet. Yani o tabii doğum saatini veren, doğum başladı diyen sistemler de şu anda mevcut yani.
Doğum saatini bile veriyor yani.
Sürü yönetim sistemleri artık o kadar ilerledi.
Çok ilerliyor. Günden güne ilerliyor.
Evet.
İnek çok yatıyorsa burada yeme gitmiyor diyor, onu bile uyarı veriyor yani.
Uyarıyor tabii.
Uyarıyor.
Geviş getirmesinden anlıyor.
Evet.
Yani daha az geviş getirdiği zaman bunda bir rahatsızlık var diyor.
Evet.
Benim bildiğim, değil mi? Yani zaten birçok şeyi geviş getirmeden çıkartıyor ortaya.
Tabii geviş getirme ve hareket aslında bunlar şimdi kızgınlıkta bunlar ters orantılı olabiliyor. Mesela hareket artarken geviş azalıyor mesela. Bunu kızgın olarak kodlayabiliyorken ama hareket ve geviş aynı anda azalıyorsa, düşüyorsa diyor ki burada bir sağlık problemi var.
Evet.
Şimdi aynı anda mesela süt verimi de düşüyorsa orada artık bir kodlama mesela işte mastis olabilir. Ya da süt verimi anlık düşüş yaşamıyor, kademeli olarak düşüyorsa farklı bir sindirim sistemi problemi olabilir gibi.
Evet.
Sürü yönetim sistemleri de artık, ya tabii yazılım teknolojisi her gün gelişiyor artık. Sürü yönetim sistemleri de buna binaen de gelişiyor yani.
Gelişiyor, devamlı şey yapıyor.
Tabii. Tabii.
Yani Zühtü abi 72 yaşında bu işi ben götürüyorum diyorsun.
Evet, şimdilik götürüyoruz yani.
Kaç sene daha götürmeyi planlıyorsun?
<laughs> Vallahi Allah sağlık verdiği müddetçe götüreceğiz yani.
Peki senden sonra bu işi devralacaklar var mı?
Devralacaklar. Bu oğlan benim bu. Bunlar yani evet.
Oğlum var. O da seviyor mu bu işi?
O şey pek şey yapmıyor da öbürkü hevesli yani, bir tane daha var.
İyi. Yani en azından bir tanesi hevesli.
Bakalım ya.
Yani mutlaka bu işi devam ettireceksin.
İnşallah yani.
Tebrik ediyorum seni.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Zühtü abinin bir özelliği daha var. Aynı zamanda kendisi Instagram fenomeni. Değil mi?
Öyle mi? <laughs>
Öyle değil mi?
Kendisi değil.
Yani bu yok.
Aynı zamanda gelini.
Ha, gelini
Ha bizim
Evet.
Instagram şey yapıyor.
Doğal ürünler.
benim gelin o.
Çok güzel. Doğal, doğal.
Şey doğal ürünler yapıyor. Orada yeni bina yaptı oraya.
Çok güzel.
Doğal ürünler üretiyor.
Çok güzel. Doğal ürünler.
Evet.
Sen de Instagram kullanıyor musun peki?
Ben kullanmıyorum.
Şimdi sevgili dostlar, bu arada bu ailenin bir özelliği var. Gelin hanım, değil mi?
Evet.
Gelin hanım sosyal medyayı çok güzel kullanıyor. Instagram'ı kullanıyor.
Evet.
Doğal ürünler yapıyormuşsunuz.
Evet, evet.
Ne?
Konserve gıda.
Konserve gıda yapıyorsun.
Evet, konserve gıda.
Ne gibi konserve gıdalar yapıyorsunuz?
Domates, köz patlıcan, köz biber, ilikli kemik suyu, tarhana gibi böyle Tire'ye özel, Tire'de yetişen.
Hepsini burada üretiyorsunuz. Buyurun.
Evet, evet, hepsi çiftlikten. <chuckles> Hepsi.
Çok güzel. Dolayısıyla dostlar, eğer bu ürünlerden yararlanmak isterseniz <laughs> bana mesaj atın. Ben buraya size bir şekilde bağlantıyı kurdururum. Çok teşekkür ediyoruz. Hayvanları seviyor musunuz?
Çok çok seviyorum. Gerçekten her gün buradayım, her gün iç içeyim hayvanlarla da, ineklerle de öyle. Çok güzel, çok güzel yani burada yaşamak.
Hiç sağıma giriyor musunuz?
Ya sağıma hiç girmedim <chuckles> ama girmek çok isterim. Bir deneyimlemek çok isterim açıkçası.
Bence bir girmekte fayda var.
Aynen. Manuel olarak da aslında istiyorum bir kere denemek.
Yani olur, neden olmasın, yapabilirsiniz yani.
Evet, yapabilirim ya bence de <chuckles> artık.
Vallahi evet.
Yalnız bu şampiyonlar manuel olarak, şampiyonlar manuel biraz zor sağlar. Yaklaşık 60 litre 70 litre süren inekler var.
Eller mahvolur vallahi.
Hani eller mahvolur yani, eller pek dayanmaz.
Sağmaya kalktı mı eller mahvolur.
Evet.
Ama yani tebrik ediyorum. Çok güzel bir aile. Böyle torunlar, gelinler, evlatlar, herkes bir arada.
Evet. <laughs> Evet.
Tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel. Buradan böyle senin yaş grubuna veya üreticiye vermek istediğin mesaj var mı? Sen ilk başta biraz ya kazanıyoruz ama az kazanıyoruz dedim. Ben biraz üzüldüm orada. Halbuki 40 litreye çıkmışsın sen.
<laughs> Çıktı.
Şimdi buradan vermek istediğim mesaj var mı? Ha?
Herkes Rasyolife takip etsinler. <laughs> Tabii.
Rasyolife gibi bir firmayla çalışmak lazım.
Tabii.
Yani kendi bölgesindeki uzman firmayı seçmesinde fayda var.
Rasyolife, evet. Evet, uzman firmayla çalışırlarsa başarıya ulaşırlar yani.
Yani sen ondan dolayı son derece memnunsun.
Evet. Evet. Ben memnunum.
Evet dostlar, bir programın sonuna daha geldik. Çok güzel bir aile tanıdık. Burada doğal ürünler de yapıyorlar. Aynı zamanda üretim çok güzel devam ediyor. Daha bu çiftliğin alacağı yol var, değil mi Uğur Bey?
Tabii ki.
Yani gideceği yol var. Evet, değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Buradan hepinize sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. İletirken koyunlarınız, keçileriniz, kuzularınız, oğlaklarınız, danalarınız, düğeleriniz, inekleriniz, tüm hayvanlarınız, sizler ve ülkemiz sağlık içinde olsun. Sevgiyle kalın, güzellikler içinde kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sağ ol, teşekkür ederim.